Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyi ve keyiflisinizdir. 9 parçadan oluşan bir alışveriş yaptım. Bir kozmetik alışveriş yaptım. Aralarında ilk defa deneyeceğim ürünler var. Ürünleri açıp birlikte sizlerle inceleyeceğim. Daha önce kullanıp çok memnun kaldığım için tekrar aldığım ürünler de var. Bunlarla ilgili de birazcık böyle deneyimlerimden bahsetmek istiyorum ve sizlere birkaç öneride bulunacağım. Ama dediğim gibi benim için de yeni olan ürünler var. O yüzden detaylı bir şekilde inceleme ve deneme yapacağız. Eğer hala değilseniz şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız ürünleri incelemeye başlayalım. Aldığım ilk ürün CeraVe'nin kuru ve çok kuru ciltler için olarak geçen bu nemlendirici kremi. Bunu Trendyol'dan satın aldım. Ve 25 TL'lik bir kuponum vardı. Ürünün fiyatı 50 TL'ydi. Ben 25 TL'ye almış bulundum. Ve gerçekten bu markanın herhangi bir ürünü kullanmadığım için merak ediyordum. Böyle bir kupon da gelmişken değerlendirmek istedim ve bu kuru ciltler için olan nemlendiriciyi aldım. Paketi bu şekilde. Nemlendirir, cildin koruyucu bariyerinin onarılmasına yardımcı olur diyor. 3 temel seramid ve hyaluronik asit içeriyormuş. Parfüm içermez diyor ve 50 mililitrelik bir boyutu var. Zaten şimdi açıp içerisindeki kutuya da bakacağız ve deneyeceğiz. Ama önce bir dışındaki yazılara bakmak istiyorum. Çünkü ilk defa kullanacağım ve internetten aldığım için detaylı bir şekilde inceleyerek almadım aslında. İçerisinde bulunan hyaluronik asit sayesinde cildin doğal nem seviyesini korumaya yardımcı oluyormuş. Bu formül gözenekleri tıkamaz diyor. Parfüm içermediğini yine yazmışlar. Çocuklar ve yetişkinler için uygundur. Yani çocuklarınızda falan da kullanabiliyorsunuz. Seramidler cildimizde doğal olarak bulunan lipidlerdir ve koruyucu cilt bariyerinin etkinliği için gereklilerdir. Seramidler azaldığında ciltte kuruluk, kaşıntı ve tahriş gözlemlenebilir diyor. Yüz ve vücudunuzda uygulayabiliyorsunuz. Her gün istediğiniz miktarda uygulayabileceğiniz yazıyor. Onun dışında da herhangi bir yazı yok. Şimdi ben açıp içinden nasıl bir kutu çıkacağına bakacağım ve bir elimin üzerinde falan nemlendirmesine bakacağım. Kutunun içeriği bu şekilde çıktı. Böyle tüp şeklinde. Üzerinde ayrıca bir yazı yazmıyor. O yüzden hemen ben açıp denemeye geçmek istiyorum. Şu şekilde kapağını kaldırdım. Birazcık elime geçiriyorum. Dağıtıyorum şu anda. Bayağı yoğun bir yapısı var gibi duruyor bu arada. Hiç bu kısmı kırpmayacağım. Ne kadar sürede emdiğini de hep beraber görelim istiyorum. Şu an gayet iyi durumda. Yaklaşık bir 10-15 saniye sonra bu sürdüğünüzdeki yoğunluğu hafiften yok oluyor ve cildiniz muhtemelen emmeye başlıyor. Bence vücudunuza kullanırsanız çok hızlı tükenebilir. Çünkü 50 ml bence vücut losyonlarına göre biraz daha küçük bir boyut ama yüz kremleri için ideal olduğunu düşünüyorum.
Ve yine hani uzun bir süre kullanırsınız. Çok uzun demeyeyim ama hani hemen bitecek bir ürün değil. Onun dışında elimde böyle herhangi bir yapışıklık hissi bırakmadı. Yaklaşık böyle bir 30 saniyede falan da çok, yani tamamen emildi diyebilirim. Hiç böyle bir şey sürmüşüm gibi hissetmiyorum. O hissiyatını sevdim. Kullandıktan sonra daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Bitirdikten sonra da zaten her zaman yaptığım gibi bitenler videolarında yer veririm ve çok daha detaylı bir şekilde anlatırım. Bu bu şekildeydi. Şimdi gelelim ikinci ürüne. Şimdi size bir kaşusturası göstereceğim. Bir de ağda bandı göstereceğim. Ben bunların ikisini de ayrı ayrı kullanıyorum. O yüzden ayrı ayrı anlatacağım. Ama hangisini kullanalım diye soranlarınız da olacaktır. O yüzden ikisini böyle birleştirerek anlatmayı düşünüyorum. Öncelikle şu iki kaşusturası ile ilgili konuşayım. Bunları farklı iki satıcıdan aldığım için Trendyol'dan isimleri fark ediyor musunuz bilmiyorum ama farklı. Biri Tinkle, biri Tineke yazıyor. Böyle aynı değiller. Ama hani gördüğüm kadarıyla daha önce kullandıklarımla ikisi de birebir aynı. Bunların yaklaşık 4-5 TL gibi bir fiyatı oluyor. Kaşınızda kullanabilirsiniz. Yüzünüzdeki minik tüyleri alırken kullanabilirsiniz. Yani yüzünüzde bunu kullanabiliyorsunuz. İşte tüyleri arttırıyorum diye çok fazla akılda hani böyle bir soru kalıyor diye düşünüyorum. Çünkü ben de en başta çok fazla araştırmıştım. Ama buradan ben de bir açıklık getireyim. Bence bu ciltten cilde de değişiyor veya hani sizin tüyünüze göre bile değişiyor olabilir. Veya alış şeklinize göre de değişiyor. Eğer çıkan tüyün çıkma yönünün tersine alırsanız, hani bu ağda falan yaptığınız gibi yaparsanız bir artma oluyor diye duydum. O şekilde araştırdım en azından. Ama tam olarak çıkma yönüne doğru alırsanız tüylerde bir artış olmuyor veya bir kalınlaşma olmuyor. Şuralarda böyle çıkan minik tüyleri almak için ben bunları kullanıyorum. Dediğim gibi fiyatları da zaten uygun. Tek kullanımlık diye geçiyor ama bir tanesini bir iki üç defa falan kullanabiliyorsunuz. Kaş için de kullanabilirsiniz ama çok kökten almadığı için kaşta çok uygun olmayabilir. Böyle olunca da devreye ağda bandı giriyor. Bu yüz için olan bir ağda bandı. Şu şekilde göstereyim. Daycare markasının bir ürünü ve ben bunu File Market'ten aldım. Hiç denemedim, kullanmadım. Şimdi açıp içeriğini de inceleyeceğiz. Yani şimdilik böyle dıştan böyle duruyor. İçerisinde toplamda 20 tane böyle minik ağda bandı var. Bir açıp göstermek istiyorum. Bu arada bu da bayağı uygun fiyatlıydı. Şu şekilde çıkıyor. Boyutları bu şekilde olan 20 tane bant çıkıyor. 3 tane de şu şekilde temizleme mendili çıktı. Bence kaş için ağda çok daha mantıklı. Çünkü birazcık daha hem düz bir çizgi halinde alabiliyorsunuz kaşı veya direkt kökten aldığı için hani böyle minik siyah bir iz falan da bırakmıyor. O yüzden ben kaşım için bu tarzda ağdaları kullanıyorum. Minik böyle istenmeyen yüz tüyleri için de bu kaş usturalarını kullanıyorum. Bunları almışken böyle hem karşılaştırmalı bir şekilde anlatayım hem de birazcık da kafanızda bir soru varsa cevap bulsun istedim. Yine bir sorunuz olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz, konuşabiliriz. Şimdi benim yine daha önce kullandığım, hatta çok uzun bir süre kullandığım ve aşırı memnun kaldığım bir ürün var ve çok uygun fiyatlı bir ürün. Procsin'in bu dudak peelingi. Ben bu ürünü yaklaşık bir 3 yıl önce falan 7 TL'ye almıştım. Çok net hatırlıyorum.
Ve 3 yıl sonra anca bitti ve 2 hafta önce falan ben bunu yine sipariş verdim. Fiyatı 10 TL olmuş. Bence herhangi bir artış sayılmaz bu 3 liralık artış. Ve gerçekten çok başarılı bir peeling. Dudağınızdaki tüm bu kuruluğu falan alıyor. Böyle kabuk kabuk olduğunda o kabukları tek tek alıyor. Daha önce bir dudak peelingi denemediyseniz ve böyle bir kuruluk falan mevsim geçişlerinde yaşıyorsanız mutlaka öneririm. Ben doğal peeling falan da yapıyorum bazen böyle işte balla şekerle falan. Ama gerçekten uğraştığınızda değmez. Çok uygun fiyatlı ve çok başarılı bir ürün. Tekrardan şu şekilde size ambalajını da göstereyim. Diğeri bittiği için ben bunu şimdi açacağım ve açıp size içeriğini de göstermek istiyorum. Hemen açıp geliyorum. İçeriği bu şekilde. İçinde minik minik böyle pütürcükler var. Onu sürerken fark ediyorsunuz. En üstte görünmüyor. Ama bir iki defa kullandıktan sonra o peeling parçaları dudağınıza gelmeye başlıyor. Bence aşırı uygun fiyatlı ve çok başarılı bir ürün. Dediğim gibi 2 yıldan fazla kullandım. Tam 3 yıl olmamış olabilir. Ama rahat bir 2,5 yıl falan kullandım ve anca bitti. Böyle hani günlük dudak balmı gibi değil de birazcık daha kuruluk falan yaşadığınızda ve böyle daha pürüzsüz bir dudak istediğinizde kullanabilirsiniz. Zaten videonun açıklama kısmına linkleyeceğim. Daha detaylı oradan da bakabilirsiniz. L'Oreal'in şöyle bir nemlendiricisini aldım. Yanında da şu ürün hediyeydi. Böyle birleşik bir şekildeydi. Ben şimdi size göstereceğim için ayırdım. Bu arada bunları böyle Watsons'tan aldım. Muhtemelen son kullanma tarihi yaklaşmıştır diye düşünmüştüm şu ürünün. Ama üzerinde herhangi bir tarihe rastlamadım. Ama bu şekilde böyle hediyeli bir paketti. L'Oreal Paris'in 3 etkili besleyici günlük nemlendirici kremi. 3 tane etkisi var dediğim gibi: nemlendirme, koruma ve besleme. İçerisinde E vitamini ve shea yağı bulunuyor. Zaten bunlar cilt için gayet faydalı şeyler. Araştırırsanız görebilirsiniz. Daha önceki ürünlerde de böyle inceleme yaparken detaylı baktığım için çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. 24 saat nemlendirme sağladığı yazıyor. 24 saat nemlendiririm. Şu an bunu deneyemeyeceğim ama kullandıktan sonra sağlayıp sağlamadığını sizlere söylerim. Cilt zamanla esnekliğini kaybeder. Esnekliğini kaybeden cilt dış etkenlere karşı korunmasız hale gelir. L'Oreal Paris laboratuvarları cildiniz için 3 etkili besleyici kremi yarattı. İlk olarak dediğim gibi 24 saat nemlendirme sağlıyor. Daha rahat bir his için cilt kuruluğunu dengeliyormuş. İkinci olarak koruma demiştim. Cildin koruyucu bariyerinin onarımına yardımcı oluyormuş. Ve 3 olarak da besleme özelliği demiştim. Shea yağı ve E vitamini ile zenginleştirilmiş formülüyle cildi hızla rahatlatır ve besler diyor. Yani bu 24 saat boyunca cildiniz böyle daha rahat, daha nemli, daha esnek, yumuş yumuş hissedeceğinizi düşünüyorum. Yanında gelen ürüne de hemen şöyle bir değinmek istiyorum. Bu da yine L'Oreal'in saf kil maskesi. Ürün normalde böyle minik kutularda, krem kutusu gibi kutularda satılıyor. Çok böyle hani ilk çıktığı zamanlarda falan kullanmıştım. Ve gayet memnundum aslında ama sonradan tekrardan satın almadım. Öyle arada kayboldu gitti bu ürün benim için. Yine böyle bir ürün gelmişken yine denerim. Çünkü eskiden severek kullandığım bir üründü.
Ve gerçekten cildinizi böyle çok yumuş yumuş rahat hissettiriyordu kullandıktan sonra. İçerisinde 3 saf kil ve kömür bulunuyor. Detoks etkisi sağlıyor ve cilde ışıltı kazandırıyor. Bence gerçekten üzerinde yazdığı tüm özellikleri sağlıyor. Kullanım tavsiyesi olarak da cildinizi temizledikten sonra haftada 2-3 kez göz çevresi ve dudak bölgeleri hariç yüzünüzde ince bir tabaka halinde uygulayın. 5-10 dakika kurutun ve ılık su ile durulayın diyor. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Üzerinde başka da bir yazı yok. Daha önce de kullandığım için bu ürünü de önerebilirim. Böyle gerçekten bebek gibi bir yüz istiyorsanız bunu arada bir kullanın. Gerçekten etkisini görmüştüm. Bir tane ilk defa kullanacağım bir ürün var. Onu en sona saklamak istiyorum. O yüzden sıradaki ürünümüz Nivea'nın bu çiftfazlı göz makyaj temizleyicisi. Trendyol'dan satın aldım ikili bir şekilde. İkincisi hediye gibi bir paket var ama az çok değerlendirdiğim kadarıyla aslında tek fiyatından bir tık daha yüksekti. Sanırım teki indirimde böyle 20'ye falan düşüyor. Ben ikisini 30 TL'ye aldım. Çok fazla göz makyaj temizleyici bu şekilde çiftfazlı denedim. BeBeauty'ninkini falan denedim. Bayağı şu anda aklıma gelmiyor ama denedim ve hepsi böyle gözümde bir kaşıntı falan yarattı. Hatta bunları almadan <laughs> önce şu anda böyle elimde duran bir BeBeauty'nin ürünü vardı. Onu bitirdikten sonra, çünkü çok az kaldı artık içerisinde, bir tane videomda detaylı bir şekilde yer verip anlatacağım. Ama bu ürün gerçekten çok başarılı. Gözünüzde asla makyaj kalıntısı bırakmıyor ve gerçekten ben göz çevresini beslediğini düşünüyorum. Üzerinde yazan yazıları okumayacağım çünkü sürekli alıp kullandığım bir ürün olduğu için artık yazan şeyleri ezberledim ve kendi deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Ben makyajı temizlemesini gerçekten çok başarılı buluyorum ama sadece göz çevreme uyguluyorum. Çünkü yağlı bir yapısı olduğu için sanki yüzüme sürersem böyle yağlı yağlı kalacakmış gibi bir his veriyor bana. Öyle bir izlenim veriyor. Ama eğer tüm yüzünüze kullanıyorsanız, yani kullanan varsa daha doğrusu yorumlar kısmına yazsın kötü bir etki gördüm görmedim tarzında. Yorumlarınızı yazın çünkü ben yüzüme sürmekten birazcık çekiniyorum. Yani arkasında falan asla yüzünüze uygulamayın gibi bir ibare yok. Sadece göz çevresi için olduğu yazıyor. Ama dediğim gibi böyle çalkaladığınızda zaten bütünleşiyor ve yağlı bir yapısı olduğu için de ben yüzde sivilce falan yapabileceğini düşünüyorum ama göz çevremde öyle bir problem yaşamadım. Suya dayanıklı makyajı da gerçekten çok hızlı bir şekilde ve çok başarılı bir şekilde çıkarıyor. Çok da fazla övmek istemiyorum ama gerçekten yıllardır severek kullandığım bir ürün. Böyle uygun fiyatlı bulmuşken de genelde stokluyordum. Stoğum bitince böyle Trendyol'dan ikili bir set halinde satın aldım. Yine dediğim gibi linki bırakacağım için detaylı inceleyebilirsiniz. Kullananlar da yorumlarını yazsın. Bu alışverişimde aldığım son ürün bir tırnak eti besleyici, tırnak bakım yağı. Şöyle bir ürün. Ben bu tarz ürünleri çok fazla deniyorum. Çünkü tırnak bakımımı kendim yaptığım için sürekli bu tarz ürünleri kullanıyorum ve satın aldıkça da sizlerle inceliyorum. Bu Newessentials markasının Glow olarak geçen et tırnak bakım yağı. İçerisinde birçok faydalı yağ bulunuyor ve 50 mililitrelik bir boyutu var. Aslında boyutu diğerlerine göre sanırım bir tık daha böyle minik kalıyor ama cam şişede, cam kutuda gelmiş. Onu bir beğendim açıkçası. Az bir miktarda alarak elinize, tırnak etinize, tırnak yüzeyinize, ayaklarınıza falan veya topuklarınıza Uygulayabileceğiniz yazıyor ama uyguladıktan sonra yıkayın falan tarzında bir şey yok. Onun dışında hani detaylı bir şekilde yazısı da yazmıyor açıkçası. Ve ilk defa kullanacağım için ben de çok fazla bir yorum yapamıyorum. İçerisinde şia yağı bulunuyormuş. Nemlendirme için etkili bir yağ. Ama genel olarak beğenir miyim beğenmez miyim bilmiyorum. Denedikten sonra konuşuruz. Kapağı falan bu şekilde. Şurada bir koruma bandı var. Ben de hiç açmadım. Şimdi sizlerle ilk defa açacağım ve yapısına da bir bakacağım. Şöyle bir şey çıkıyor. Kapak çıkıyor. Ve açtığımda da birazcık böyle nemlendiriciye benzeyen ve böyle çok yoğun olmayan bir yapı görüyorum. Şu anda çok minikten bir elime denemek istiyorum. Daha doğrusu şöyle alıp bir bakmak istiyorum. Hafif mentolü gibi bir kokusu var. Çok hızlı bir şekilde de emildiğini söyleyemeyeceğim. Minik bir yağlılık hissi bırakıyor. Belki kullandıktan sonra durulama falan gerektirebilir. Zaten bir nemlendirici olmadığı için böyle sürüp dışarı çıkmazsınız <laughs> diye düşünüyorum. Ama böyle sanki yapısı falan tırnak etlerini güzel yumuşatacakmış gibi duruyor. Denedikten sonra detaylı yorumlarız. Bu alışverişimde aldığım ürünler ve dolayısıyla bugün inceleyeceğim ürünler bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında söylemiştim ama eğer hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz ve ürünler hakkındaki yorumlarınızı söylerseniz de çok sevinirim. Her zaman söylüyorum ama yine sorularınız olursa yorumlar kısmında konuşabiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.